İletişimde kopukluk oldu sanıyorum. Böyle bir organizasyon beklemiyordum. Çok güzel.
Olur mu?
Sadece dinleyici olarak katılacağımı biliyordum. Konuşmacı olduğumu gerçekten bilmiyordum.
Yok, hayır.
Ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz organize ettiğiniz için. Sağ olun.
Sağ olun. 8 Mart'ın tarihçesini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Aslında bu bir anma günüdür. 1800'lü yılların ortasında hakkını arayan kadınların greve gitmesi, hatta bu grev sonucunda birçok çıkan yangında birçok kadının öldüğü gün olarak anılmaktadır. Aslında bir anma günüdür, kutlama günü değil, anma günüdür 8 Mart. Ama yıllar içerisinde Birleşmiş Milletler'in de onayladığı uluslararası bir gündür aynı zamanda. Yıllar içerisinde belki de bu yolda yapılan kadınların, cesur kadınların diyeyim, çalışmaları sonucunda artık neredeyse kazandığımız küçük zaferler diye adlandırıyorum. Bunların neticesinde kutlamalara